Hı, kızım. Merhaba. <clears throat> Evet. Her sabah bu eğlenceli görüntüyle karşı karşıyayız. Kızlarımız sabah sporunda. Kedilerden biri yok. Yavru kedilerden biri yok. Muhtemelen dışarıda bir yerde. Ona enteresan gelen şey bugün yağmurun yağmış olması. Bu nedenle dışarıda geziyor olabilir. Başka bir açıklamamız yok. Sabah yiyecek bir şeyler verdiğimde ortalıkta yoktu. Normal bir durum değil. Evet. Yağmur yağmış, geçmiş gitmiş. Gökyüzü mavi şu an. İşe giderken halen yağmurun yağıyor olabileceğini hesaplıyordum. Öyle olmadı. Öyle olmadı. İyi aslında böyle. Gece yağmış olması toprağın su ihtiyacını karşılıyor. Bitkilerin su ihtiyacını karşılıyor. Buna itiraz yok. Evet.
Ekiplerince incelemeye alındı. Olay yeri inceleme ekiplerinin yaptığı incelemenin ardından iş insanı Bardakçı
Tekir, hala öyle bakıyorsun kız.
Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.
Hala öyle şüpheli şüpheli bakıyorsun.
Güvenlik kameralarını incelemeye alan polis iş insanının otomobiline taşlar indiğini belirledi.
Ulan 2 senedir besliyorum ben seni lan.
Olayın intihar ettiği araştırılıyor.
Hala bu adam bana bir kötülük yapacak mı diye bakıyorsun. He? 2 senedir ben sana mama vermeseydim ölürdün kızım.
Sağlıksever sokakta bir hayvan barınağına köpek mezarları hayvan sahipleri
Vallahi nefes alamıyorsun, koku alamıyorsun. Koku almadan yaşama şansınız yok ki sizin. Nerede avlanacaksın, nerede şey yapacaksın?
Can yoldaşı
Evet, kuma alıştılar.
Bunun için mezar yaptırdı.
Bu beni rahatlatan bir şey oldu.
Arkasında şoke oldu.
Onları kuma alıştırıncaya kadar sıkıntı yaşadık. Ne oldu? Böcek mi var orada? Ne oldu avcım benim? Koca avcım. Bugünlük burada bırakacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.